Eğlenceli çocuk videoları için Minik Hanım Hifa kanalına tıklayabilirsiniz.
Sıkı tutun neyse, tamam mı? Uhu! Hifa sıkı tutun. Hifa tutun. Başladı. <laughs> Tutun. Sıkı tutunun. Hifa. Ne yapıyorsun? Sıkı tutunun. Çiu. Hifa sıkı tutun. Hifa düşme, tamam mı? Düşme, tamam mı? Wow! Ayaklarını kaldır, düşersin. Tamam. Başlıyoruz. Hazır mısın? Sıkı tutun. Uhu! Hı? Sıkı tutun. Wow! Düşüyorsun Eysa. <laughs> Sıkı tutun, sıkı tutun. Sıkı tutunuyor musun? <laughs> Huu!